Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün bu videomda sizlere yatırımlı ve yatırımsız para kazanabileceğimiz gerçekten güzel bir uygulamadan bahsedeceğim. Sistem yeni çıktı arkadaşlar. Uzun soluklu gideceğim sistemler arasında olduğunu düşünüyorum. Çünkü kazançları oldukça az arkadaşlar. Yatırım yapmak isteyen arkadaşlarım için de birazdan zaten bahsedeceğim sistem detaylarından. Videonun sonuna kadar izlerseniz arkadaşlar detaylı bilgi sahibi olmuş olursunuz. Öncelikle şu hatırlatmaları yapmamda fayda var. Biliyorsunuz ki ben kanalımda bu tarz para kazandırma videoları paylaşıyorum. Her videonun başında da söylediğim gibi arkadaşlar güvenilir olanları sadece sizlerle paylaşıyorum. Ödeme aldığım zaman da zaten Telegram kanalımdan, YouTube kanalımdan sizlere ulaştırıyorum. Aşağı açıklama kısmında Telegram kanalımı bulabilirsiniz. Grubuma katılarak da son haberlerden haberdar olabilir. Ayrıca kanalıma takip ederseniz arkadaşlar gerçekten beni çok mutlu etmiş olursunuz. İlerleyen zamanlarda zaten yatırımsız videolar sürekli olarak gelmeye devam edecek. Son olarak da şu hatırlatmayı yapayım. Kanalımda görmüş ve görebileceğiniz tüm videolar tamamen bilgi amaçlıdır. Kesinlikle bir yatırım tavsiyesi içermemektedir. Aklınızda bulunsun arkadaşlar. Hani şu kadarla gireyim, şu kadar çıkayım vesaire gibisinden aklınızda kesinlikle öyle bir şey olmasın. Ponzi sistemler olduğu için arkadaşlar ne olacağı belli olmuyor. Ama sistem içerisinde kazançları gerçekten düşük olduğu için arkadaşlar atıyorum VIP 1 paketinden birazdan zaten bahsedeceğim. VIP 1 paketinden satın aldığınız zaman yani 0.10'luk Litecoin aldığınız zaman 160 TL'yi arkadaşlar toplamda 2 ay sonunda amorti ediyorsunuz. Bu da güzel bir şey arkadaşlar. Yani amorti süresi uzun olduğu için bu da sistemin kısa süre içerisinde kapanmayacağının kanıtı arkadaşlar. Lafı uzatmadan hemen sistemimizin tanıtımına geçelim. Arkadaşlar ben sistemin giriş linkini aşağıya açıklama kısmına bırakacağım. Linke tıklayarak doğrudan kayıt olma sayfasına yönlendiriliyorsunuz. Öncelikle bizlerden arkadaşlar bir adet cüzdan adresi istiyor. Cüzdan adresi Litecoin cüzdan adresi olacak arkadaşlar. Ben Ege Money kripto para borsasını kullanıyorum. Burada arkadaşlar cüzdanlar kısmından ana hesap kısmında eğer bu borsayı kullanan arkadaşlarım varsa zaten diğer borsalarda da aynıdır. Yatır işlemine geliyorsunuz arkadaşlar. Kripto yatır kısmını seçiyorsunuz. Burada arkadaşlar Litecoin'i bulacağız. Aşağı indiğim zaman LTC'yi buldum arkadaşlar. Bu adresi kopyaladım. Tekrardan sisteme geldim. Cüzdan adresi kısmına bunu yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Sonrasında bizlerden bir adet parola istiyor. Parolayı da girdikten sonra sisteme erişim sağlayabiliyorsunuz. Daha detaylı bilgi vermek için ben öncelikle sisteme giriş yapacağım. Arkadaşlar sisteme erişim sağladıktan sonra bizleri böyle bir ana sayfa karşılıyor. Şu anda arkadaşlar aktif hesabımı görüntüleyebiliyorsunuz. 0.bol sıfırlı bir Litecoin arkadaşlar şu anda hesabımda var. Planlarım kısmına geldiğim zaman şu anda aktif halde çalışır olduğunu görüntüleyebiliyorsunuz. Tekrardan hesap kısmına geldim arkadaşlar. Sistemi dediğim gibi arkadaşlar yatırımlı ve yatırımsız olarak değerlendirebilirsiniz. Saatlik kazanç oranı arkadaşlar 0.40'lı 29 bir Litecoin arkadaşlar. Günlük olarak 0.007 ve ayda arkadaşlar 0.021 Litecoin alacaksınız. Yatırımsız bir şekilde değerlendirmek isteyen arkadaşlarım için söylüyorum. Planlar kısmına geldiğim zaman ise arkadaşlar planlı kazançlar da burada görüntülenebiliyor. Standart pakette 0.10 Litecoin arkadaşlar, yani Şu an 1600 lira olsa 0.10 160 TL değerinde arkadaşlar. Kazanç oranında günlük arkadaşlar 0.0015 Litecoin alıyorsunuz. VIP 1 paketinde 0.50 Litecoin yatırdığınız zaman, yani 800 liralık bir yatırım işlemi gerçekleştirdiğiniz zaman burada günlük kazanç oranları arkadaşlar 0.0075 diyor. Ortaklık bonusu %5 olarak değerlendirilmiş. Aldığınız paketlerin toplamda hepsinde de arkadaşlar 365 gün geçerlilik süresi mevcut. Buna benzer bir Tron uygulaması paylaşmıştım ve toplamda 6 ay gitmişti arkadaşlar. Oradan da oldukça kar elde etmiştik. Bu sistemde arkadaşlar kazançları düşük olduğu için 2 ay, 3 ay, 5 ay uzun sürede gideceğim düşündüğüm sistemler arasında zaten olduğunu söylemiştim ama kesinlikle bir yatırım tavsiyesi olmadığını yeniden sizlere dile getiriyorum. VIP 2 paketinde arkadaşlar bir Litecoin yatırmanız karşılığında günlük 0.015 Litecoin alacaksınız. 5 Litecoin yatırdığınız zaman VIP 3'te arkadaşlar günlük 0.08, %7.5 ve dediğim gibi 365 günde süresi var arkadaşlar. Maksimum pakette de arkadaşlar 10 Litecoin yatırmanıza karşılık 0.16 Litecoin günlük olarak alacaksınız. Dediğim gibi paket süresi de toplamda 365 gün oluyor arkadaşlar. Aklınızda şu vardır. Çekim minimum çekim miktarının toplamda ne kadar oldu? Burada para çekme işlemlerime geldim arkadaşlar. Henüz para çekme işlemi yok diyor. Tekrardan cüzdanım kısmına gittim. Şimdi çekim kısmına bastım. Minimum çekim miktarını toplamda 0.05 diyor arkadaşlar. Buna ulaştığınız zaman çekim işlemlerinizi rahatlıkla gerçekleştirebilirsiniz. Başlangıçta kaydettiğiniz arkadaşlar Litecoin hesabınıza doğrudan eklenecektir. Tekrardan hesap kısmına geldim. Aşağı indim arkadaşlar. Ortaklık programını buldum. Özür diliyorum. Planlar kısmına geldim. Aşağı indim. Burada sizlerin bağlantınız var arkadaşlar. Referans bağlantınız var. Ne kadar çok arkadaşınızı sisteme yönlendirirseniz kazancınız da o denli artıyor. Telegram kanallarında kendine referans çeken arkadaşlar var. Gruplar var. O gruplara katılarak kendinize referans çekerek kazançlarınızı artırabilirsiniz. Aşağı açıklama kısmında videonun başında da zaten söylemiştim. Telegram kanalımın linkini paylaşıyorum. Grubuma katılarak arkadaşlar birbirinize referans olarak da kazançlarınızı artırmanıza yönelik bir hareket yapmış olursunuz. Ve arkadaşlar son videolardan da kesinlikle haberdar olmuş olursunuz. Sizler için de zaten yatırımsız anket uygulamaları vesaire sürekli geliyor arkadaşlar. İlla ki yararlanabileceğiniz bir şeyler mevcut olur kanalımda. Son olarak birkaç şeyden daha bahsedeceğim sizlere. Yatırım yapmak isteyen arkadaşlarım için de hemen şunlardan bahsetmemde fayda var. Planlar kısmına geldim arkadaşlar. Atıyorum siz bu paketi satın alacaksınız. 0.10 Litecoin. Şimdi sipariş ver kısmına basıyoruz arkadaşlar. Burada bizleri Litecoin adresi karşılıyor. Satın alma öğesi paketin adı standart. Satın alma fiyatı 0.10 Litecoin, yani toplam şu anda değeri 160 Türk Lirası yapıyor arkadaşlar. Buradaki adrese gönderim işlemlerinizi gerçekleştiriyorsunuz. Yukarıdaki adrese tam olarak 0.10 Litecoin gönderin diyor. Onaylar ödemeniz kabul etmek için 10 onay gerekir diyor. Satın alma işleminizi ödemek için arkadaşlar 5 saatiniz var diyor. Ödeme yapmak için bu QR kodunu mobil cüzdan uygulamanızda tarayabilirsiniz diyor. Yani arkadaşlar bu adrese 5 saat içerisinde yollamanız gerekiyor. Aksi takdirde adres değişiyor arkadaşlar. Dikkat etmenizde fayda var. Son olarak burada da arkadaşlar online olarak sizlerle irtibata geçecek Kişiler mevcut. Para yatırmada ya da para çekmede bir sıkıntınız olursa buradan doğrudan irtibata geçeceğiniz irtibat numaraları mevcut. Dediğim gibi arkadaşlar, sıkıntınız olursa buraya yazmaktan kesinlikle çekinmeyin. Sistem hakkında anlatacağım şeyler şimdilik bunlar. Şimdiden herkese bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.